Yozgat Şehir Hastanesi Dil ve Konuşma Terapisti Polikliniğinde birçok konuşma bozukluğu uzmanların uyguladığı terapiyle yüksek oranla tedavi ediliyor. Yozgat Şehir Hastanesi Dil ve Konuşma Terapisti Polikliniğinde dudak, damak yarığına bağlı konuşma bozuklukları, yutma yutkunma bozuklukları, terapisti kekelemelik, ses bozuklukları, özgül dil bozuklukları ve özgül öğrenme güçlüğü çeken hastalara tedavi uygulanıyor.
Akşam yemeği gibi.
Ha.
Tamam, devam.
Yediğimi tanıtacağım.
Aynen öyle.
Bir arkadaş seç ve
Hem kişiler tarafından hem de vatandaşlarımızın aileleri tarafından örneğin ses terapisti vakalarında nodül sayısı 95 üzerinde iyileşme gözlemleniyor. Eğer dil vakası ise çocuk geneliyle geldiğinde dil yaşının altı 7-8 ay hatta bazen 1 yıla kadar ilerleme kaydediliyor şeklinde konuştu.
Dil ve konuşma terapisi, iletişim, dil, konuşma, ses ve yutma bozuklukları hakkında çalışan bağımsız bir meslek grubu alanıdır. Vakalarımızda terapi, değerlendirme ve konsültasyon yapıyoruz. Bazı vakalarımızda kontrol, bazı vakalarımızda terapi süreçlerini devam ettiriyoruz. Buraya başvuran bir hastada öncelikle bu vaka erken dönem vakası da olabilir. Yani çocuk bir vaka da olabilir, aynı zamanda yetişkin de olabilir. Önce terapiye uygun olup olmadığını, seanslara ihtiyacı olup olmadığını belirliyoruz. Bazı vakalarımızda bu noktada sadece değerlendirme yapıyoruz. Bazılarında da terapi ve aynı zamanda kontrol şeklinde devam edebiliyoruz. Seansların temel amacı vakaları olduğu düzeyden daha yüksek bir düzeye çıkarmak. Ortada bir patoloji varsa bunu semptomlarını ortadan kaldırmaya çalışıyoruz daha çok. Eğer vakamız erken dönem vakasıysa, yani dil vakası olabilir, konuşma sesi bozuklukları olabilir, kekemelik olabilir. Bu vakalarımızda aileyle işbirliği içinde seanslar yürütüyoruz. Yetişkin vakalarımızda ise daha bireysel olmakla beraber yine aile desteği bizim için önemli. Genellikle seanslarımız haftada bir defa olacak şekilde planlanıyor. Haftada bir düzenli gelen vakalarımızda yarım saat kadar seans veriyoruz. Bu seanslarda eğer çocuksa seans içinde çocukla bir etkileşimde bulunuyoruz. Sonrasında ailelere bilgilendirme yapıp bunların evde de yapılmasını sağlıyoruz. Genellikle buraya çok fazla vaka geliyor, çok fazla hastamız oluyor. Yozgat genelinde çok fazla ihtiyaç var. Özellikle ilçelerden çok fazla gelen oluyor buraya. Günde 8 hasta alıyoruz. Aynı zamanda gelen konsültasyonları da alıyoruz. Yani değerlendirmeye vakaları da alıyoruz. Servislerde yatan hastalarımız var. Onlara da seanslar planlıyoruz.
Hocam.
Vakaların şikayetlerine göre planlanan terapilerimizde terapi sonrası genellikle güzel geri dönüşler alıyoruz. Hem kişiler tarafından hem de eğer çocuksa yine danışanlarımızın aileleri tarafından. Örneğin ses terapisi vakalarına nodülse %95 üzeri iyileşme gözlemleniyor. Eğer dil vakasıysa çocuk genellikle geldiği dil yaşının 6, 7, 8 ay, hatta bazen 1 yıl ilerisi kadar ilerliyor genellikle ve biz bunu hem aileden hem de çevrelerinden görmüş ve duymuş oluyoruz. Yatan hastalarımız da aynı şekilde hastalarımız yattığı süre boyunca buraya gelip seanslarını alıyorlar uygun gördüğümüz takdirde ve onlar da genellikle memnun kaldıklarını ifade ediyorlar bizlere.
Kardeş.
Yumuşak bir daha.